Merhaba arkadaşlar. Rüzgarlı bir günde hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün damlamadan amino asit gübresi atacağız arkadaşlar. Atacak olduğumuz amino asit gübresi işte bu arkadaşlar. Bunu damlamadan verilecek. Normal toprak altı gübremizi daha önce atmıştık. Bununla ilgili videomuzu yayınlamıştık. Şimdi artık e, damlamadan verilecek olan gübreye geldik. Evet, Bonterra adlı amino asit ultra powder, bitkisel menşeli amino asit içeren organik gübremiz. Arkadaşlar, öncelikle içeriğinde neler var onları söyleyelim. Garanti edilen içerikler: organik madde yüzde doksan, organik karbon yüzde otuz, organik azot yüzde on iki, serbest amino asitler yüzde on ve pH aralığı dört ve altı aralığında arkadaşlar. Ee, bunu şimdi damlama depomuzun içine katacağız arkadaşlar. Ve artık belli bir süre damlamadan suyu verdik. Ortalama altı saattir su akmakta arkadaşlar. Son iki saatimizi ise damlamadan bu gübreye vererek geçireceğiz. Neden baştan beri vermedik? Çünkü toprağın dibine inmesin, çok fazla yer altına inmesin, toprağın köklerinde kalsın diye sulamanın son iki saatinde damlama gübremizi vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle açıyoruz depomuzu ve bunları boşaltıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gübrelerimiz şu şekilde. Ben size göstereyim içeriğini. Evet. Ve bunu bunun içine katıyoruz arkadaşlar. Boşaltmış olduğumuz damlama gübremizi kapağını kapatıyoruz.
Kapağımızı sıkıştırdık arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş damlamayı açma zamanı. Evet, gördüğünüz gibi daha öncesinden altı saatlik bir açım sağlanmıştı arkadaşlar. Son iki saat kala gübreli olarak verilecek. Damlamadan gübremiz verilirken biz de gübreleri genel olarak bir bakalım arkadaşlar. Evet. Mikroorganizma içeren gübremiz S A on Powder. Faydaları arkadaşlar, topraktaki mikroorganizma faaliyetlerini hızlandırır. Toprakta bağlı bulunan besin maddelerini parçalayarak bitkinin alabileceği forma dönüştürür. Toprak yapısını güçlendirir. Bitkinin büyümesine ve gelişmesine yardımcı olur. Bu ürün bitki koruma ürünü değildir diyor arkadaşlar. Ee, toplam canlı organizmalar iki buçuk çarpı on üzeri yedi e, kop, bölü gram diyor arkadaşlar. Organik madde yüzde altmış, toplam hümik fülfik asit yüzde altmış beş, P H arkadaşlar yedi dokuz aralığında. Bu yüz gramlık bir gübre arkadaşlar. Bu tabi biraz daha koyu bir gübre. Suyla karıştırılıyor arkadaşlar. Bu sıvılaştırma da yapılıyor buna. Evet, diğer gübremiz organik ürün olan, biraz önce de göstermiş olduğum Bonterra Amino Asit Ultra Powder, bitkisel menşeli amino asit içeren organik gübre arkadaşlar. Garanti edilen içerik organik madde yüzde doksan, organik kabro, karbon yüzde otuz, organik azot yüzde on iki, serbest amino asitler yüzde on, P H aralığı dört nokta dört altı arası arkadaşlar. Evet, arkasında da e, kullanım talimatları ve e, ürünü, toprağa uygulama tozları e, ve uygulama zamanlarını gösteriyor arkadaşlar. Bunun uygulama zamanı çiçeklenme öncesi arkadaşlar, bağlarda, yani evet, çiçeklenme öncesi açmadan önce atılıyor arkadaşlar. Topraktaki mineralleri eşitliyor arkadaşlar.
Hasat sonrası ve kış dönemindeki meydana gelen stresi azaltıyor, yok ediyor arkadaşlar bu gübre. Toprakta meydana gelen stresi yok ediyor. Evet, diğer birisi ise orgamine, organo mineral ürün Bioterra Humic Bliss H U otuz biz element katkılı katı organomu, organo mineral gübre arkadaşlar. Bu bir kilo ağırlığında olan bir gübre. Bunda garanti edilen içerikler şu şekilde arkadaşlar. Organik madde yüzde altmış, toplam hümik fulvik asit yüzde altmış, suda çözünür potasyum oksit yüzde üç, suda çözünür bor yüzde bir nokta üç, suda çözünür bakır binde üç, suda çözünür zinko yüzde bir nokta dört, maksimum klor yüzde bir, maksimum nem yüzde yirmi ve pH dört altı aralığı arkadaşlar. Bunun da yine aynı şekilde arka kısmında bu şekilde kullanma ve uygulama zamanı diyor arkadaşlar. Evet, bağ için şurada en başta gördüğünüz gibi özellikle bağ için arkadaşlar ağaç çiçek tomurcuklarını açmaya başladığında üç dört hafta sonrası, yedi sekiz hafta sonrası gibi uygulamalar var arkadaşlar. Evet, yani çiçek açmadan çiçek açmadan arkadaşlar bunun yapılması gerekiyor. Bu akıllı toprak altı gübreye ilaveten bu sefer toprak üstü gübre damlamadan veriliyor arkadaşlar. Gübremiz deponun içerisinde ve damlama vasıtasıyla artık yol almaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça ve mutlu kalın.